Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâle Allah Teala fi kitabihil kerim. Estaizu billah. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Sadakallahul azim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya hayrul halqillah. Esselatu vesselamu aleyke ya hatemen nebiyyin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel murselin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin ve sallallahu ala enbiyai vel murselin. Amin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Çok aziz ve muhterem Müslümanlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun.
Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi cümleten üzerinize olsun. Bu akşam Siyer-i Nebi derslerimizin konusu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetin gelmesinden önceki işaretler hakkında ve Peygamberimizin nübüvvet yani peygamberlik, risalet verilmesine hazırlık dönemi. Hatırlarsanız önceki dersimizde Kabe'nin tamirin e, konusu ders çalıştık. Kaç yaşındaydı Peygamberimiz? Yani orada Siyer uleması diyor ki otuz beş yaşlarındaydı. Yani yirmi beş yaşında evlendi, kırk yaşta peygamber oldu. Fakat o Kabe'nin tamir esnasında Peygamberimiz otuz beş yaşlarındaydı. kırk yaşından önce üç yıl peygamberlikten risalet gelmeden önce son üç yıllar, yani otuz yedi yaşından sonra otuz, otuz yedi ile kırk arası e, Siyer uleması diyor ki şu son üç yıllar içerisinde peygamberlikten önceki son üç yılları, yani otuz yediden sonra
otuz yedi ile kırk arası.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, inzivaya çekiliyor. Daha fazla zühd hayatı yaşıyor. Yani dünyadan elini ayağını e, çekiyor ve yalnız kalmayı ona sevdirildi. Ve böylelikle e, onun bazı onunla bazı işaretler ya ona bazı işaretler gösterildi. Ve gayipten ilk ses ne zamandı? Yani hatta buradaki rivayetlere göre otuz beş yaşlarında Kabe'nin tamiri esnasında çok enteresan, ilginç bir olay oluyor. Amcası, Peygamberimizin amcası Abbas ile taş taşıyorlar Kabe'nin tamiratı esnasında. Fakat taş Peygamberimizin omuzuna yara yapmıştı. Veyahut da acıtmıştı. Şöyle diyeyim. Amcası Abbas, ya Muhammed rıza yani ihramını kaldır ki, çünkü ihram diyoruz. İhram nedir? Bir de hatırlarsan hani hacca giden iki peştemal e, sarıyorlar. Birisi e, avret yerlerini belinden aşağıya, diğeri de üstünü yani belden yukarı. Yani eskiden e, insanlar böyle giyiniyordu. Ya yok bizim gibi böyle gömlek olacak, entarisi olacak, pantolon olacak, bilmem ne olacak, böyle bir şey yok yani.
Yoktu da. Yoktu zaten. Yoktu.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam amcasının e, oradaki e, sözüne göre ihramını yani diz kapağın üstünü açtı ve omuzuna koydu. Yani ihramını e, omuzuna koysun ki taşı o bezin üstüne koyacak, omuzunu acıtmayacak, yara yapmayacak gibisi o an niyetle. Diz kapağı üzeri açılmasıyla Peygamberimiz bayılıp düştü. Ondan sonra ona so e, dediler, sordular ki ya Muhammed sana ne oldu böyle? Peygamberimize o zaman gayipten ilk defa bir ses. Ya Muhammed azanı setret. Azanı yani üzerini ört. Setret, setr, setir örtmek demektir. Sen peygambersin, sana yakışmaz. Ve bu rivayetler ulemaya göre deniyor ki peygamberimizin gayipten duyduğu ilk ses buydu. Yani bunu ses olarak burada peygamberimiz ilk olarak Cibril aleyhisselam tarafından Bu işareti alıyor. Daha sonra otuz yediden sonra bu işaretler, bu tür e, yani peygam nübüvvete ve risalete hazırlık olan bazı işaretler çoğalıyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifi var. Deniliyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar. Peygamber olarak gönderilmeden önce Mekke'de bana selam veren bir taş bilirim. Mekke'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a peygamber olmadan önce taş ona selam veriyor. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o taşın yanından geçerken o taş peygamberimize Esselamu Aleyküm ya Nebiyallah diye, Esselamu Aleyküm ya Muhammed, Esselamu Aleyküm ya e, Resulullah gibi böyle bir hitabette bulunuyormuş. Bunlardan birisi artık e, hangisi rivayette geçmiyor. Yani Esselamu Aleyküm ya Muhammed belki en doğrusu veyahut da Nebi Allah en doğrusu olabilir. İkisinden biri.
Ne?
Çünkü Risalet e, artık Kur'an-ı Kerim'in inmesiyle Risalet geliyor. Nübüvvet artık e,
Söyle.
Bilmediğim için söylemiyorum. Onun için şey yapalım.
o zaman başlıyor. Ve
Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim.
bunun dışında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam peygamberlikten önce sadık rüyalar görüyordu. Öyle ki bu sadık rüyalar onlara e, rüya-i saliha veyahut da rüya-i sadıka diye deniliyor. Sadık rüyalar doğru rüyalar yani anlamında.
Biraz daha.
Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemizin e, sözüne göre bu rüyaları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gördükten sonra aynı şekilde gerçekleşiyordu.
Ha? Haber falan aldım sen yık.
Aynı şekilde gördüğü gibi daha sonraki günlerde bu rüyalar gerçekleşiyor.
Yedi tane.
Şurada Peygamberimizin gördüğü bir rüyayı da okuyalım. Dinleyelim çünkü
Ha.
Bu yapar ya o başkası.
e, bazılarının dikkatini kaçırmayalım.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir defasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinin üstünden bir tahta çekilerek, rüya bu, rüyasını anlatıyoruz. Bir tahta çekilerek, yani evinin üstünden, çatısından bir tahta çekilerek buraya büyük bir delik açıldığını, sonra buraya gümüşten bir merdiven konulduğunu ve oradan iki adamın içeri girdiğini görmüştü. Bu manzara karşısında bir e, birilerini yardıma çağırmak istiyor. Peygamberimiz yardım arıyor ama bir türlü konuşamıyor. Dili tutulmuş gibi. Yardım için fırsat bulamıyordu. Sonra bu adamların her biri gelip onun iki yanını yanına oturdu. Sonra tuttu birisi elini vücuduna sokup, yani onlardan birisi elini peygamberimizin vücuduna elini sokup buradan iki kaburga kemiği çıkardı. Sonra da göğsüne yönelerek buradan kalbini çıkarıp eline koyuverdi. O kadar gerçekçiydi ki elinin izini iliklerine kadar hissediyordu. Bu arada yanındaki arkadaşına şunu söylüyordu. O iki adamlarda arasındaki konuşma şöyle. Bu salih adamın kalbi ne kadar da güzel bir kalp. Peygamberimizin kalbi hakkında ne kadar güzel bir kalp diyorlar bu salih adamın. Sonra da kalbini yıkayıp temizledi zemzem suyuyla ve tekrar alıp onu yerine yerleştirdi. Çok geçmeden kaburga kemiklerini de olduğu yere iade etti. Ardından da geldikleri yere yönelerek merdivenden çıkarak gözden kayboldular. Giderken merdiveni de alıp götürmüşlerdi. Artık tavan yeniden eski haline getirilmiş ve her şey normale dönmüştü. Beklenen Nebi tabi olarak bu rüyasını da önce Hatice validemize anlattı. Böylesine kritik günlerde en büyük destekçisi de eşi Hazreti Hatice Tül Kübra. Yine kendisinden beklenilen tavrı ortaya koyuyordu. Hatice annemiz Peygamberimizi teselli etmek için de şöyle dedi. Müjdeler olsun sana dedi. Önce ardından da metin bir ses tonuyla şunları söyledi. Şüphesiz ki Allah senin için sadece hayır murat etmektedir. Burada e, da bir hayır vardır. Müjdeler olsun sana diye tesellide bulundu Hazreti Hatice radıyallahu anh'a.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle bir e, kaç işaretle şahit oluyor ve onun yanındakiler de buna şahit oluyorlar. Bu peygamberliğe bir hazırlık dönemi. Yani e, denildiği gibi e, ilk Kabe'nin tamirat esnasında gayipten duyduğu ilk ses, sen bir peygambersin, sana yakışmaz gibi. Sonra e, taşlar ona selam vermesi, daha sonra rüyalar görmesi, bir bizzat kendisi bunları hissederek daha fazla Allah Teala ona yalnızlığı sevdirdi. E, Hira Dağı'na pinip orada bir kendine bir mağara seçip oralarda Ramazan aylarında kalıyordu. Fakat bu, bu meseleyi devam edeceğim e, gelecek hafta inşallah. Zaten konu da Kadir Gecesi ile ilgili. Kadir Gecesi'nde de en çok anlatılan e, Kur'an'ın ilk indiği gece. Bunu inşallah haftaya yaşayacağız. Orada bazı detayları zaten siz biliyorsunuz. Ben o detayları çabuk geçip inşallah daha fazla yorumlarına girmiş olacağız. Ama şurada başka bir ilginç bir konu üzerine dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu şöyle bir mesele. Adam e, peygamberimiz peygamber olmadan önce, hatırlarsanız bir derste, yani hatta peygamberimiz gelmeden önce, dünyaya gelmeden önce Yahudiler ve Hristiyanlar kitaplarında peygamberimizi haberini almışlardı. Tevrat'ta e, Musa Aleyhisselam Allah Teala haber vermişti. İsa Aleyhisselam Ahmet isminde bir peygamber geleceğini müjdelemişti. Bir taraftan Yahudiler, bir taraftan Hristiyanlar ilahi kitaplar vasıtasıyla son peygamberi bekliyorlardı. Şeytanlar da şeytanlar da bir son peygamber geleceğini o Kadir Gecesi esnasında öğrendiler. Onu hafta inşallah şey diyeceğim. Kahinler de o şeytanlar, cinlerden de zaten e, haber alıyorlardı. Daha sonra o haberler kesildi. Neyin neden kesildi diye sebebini e, inşallah haftaya şey edeceğiz. Fakat şurada peygamberimizin son bir